Minyatür Kale'nin süper istikrarlı yirmi beş, yirmi altı mı?
Merhabalar.
yirmi beş.
yirmi beş, yirmi beş.
yirmi beşinci bölümüne hoş geldiniz. <laughs> Sürekli laf söylediğimiz adamın bütün söylediğimiz lafları böyle toparlayıp toparlayıp bizim <laughs> ağzımızdan içeri sokması olayı yaşandı. Cengiz Ünder ne yaptın? Bakıyor.
Yani eee, onu da güvenmeyin gençliğine diyorum.
Ölen de hep ihtiyar değil diyorsun.
Yok, istikrar değil o. Bir yanılma.
Yanılma mı?
Yanılma. Yanılma. Olur öyle arada.
Olmayacak mı diyorsun?
Bak bir şey diyeyim mi? Olur öyle arada. Bu arada benim ışığım niye düzeldi ben anlamadım ama çok memnunum. Işığımdan bu- böyle bu şekilde devam edebilirim ben.
Güzel oldu. Güzel oldu. Biz zaten böyle geceyle gündüz gibiyiz iyice.
Ben bunu yanılma, yanılma olarak e, yorumluyorum. Bu önümüzdeki hafta böyle olmaz. Kaldı ki neden? E, iki hafta önce, üç hafta önce işte gördük. Cengiz'e güvenip Cengiz'le Galatasaray maçına çıkıldığında e, ne oldu? Barış Alper Cengiz'i duman etti. Yetmedi, Osayi'yi de duman etti. Yani bunlar olacak. İstanbulspor karşısında olur. Olur. İstanbul karşısında olur. Hadi bakalım Galatasaray da değil. Hadi bakalım Trabzon. Hadi bakalım Başakşehir karşısında da olsun. İrfan'dan iyi mi şimdi? Bugün.
Bugün için iyi. İrfan'ın hiç böyle acayip spektaküler bir performans <laughs> sergilediği yok.
Spektaküler. Var bu arada be.
Var da yani bay- bayağıdır yok gibi.
Yani
İrfan'ın Fener'i ipten almaları var da böyle dört tane birden atmaları yok sanki.
dört tane birden atmadı ama iki tane inanılmaz plase attığı var. Var yani şimdi biraz şey gibi oldu bu Becao, Djiku, Fred yokluğunda.
Hı.
Yani bir hep böyle olur ya mesela çok iyi gider sistem, mükemmeldir. Bir şey bozulur. Sonra o bir şey geri dönerken onun yokluğunda ihale bir yere İrfan'a kesildi gibi oldu. Mesela ben olsam o ihaleyi belki Dzeko'ya, belki Tadic'e keserdim. İsmail Hoca döndü dolaştı. İrfan'a kesti. Osayi'ye kesti yani.
Ona yetmiştir.
Osayi'yi niye gözden çıkardın? Mesela sağ kanat mı aksıyordu? Fred'le Becao yokken problem sağ kanatta mıydı yani?
Ya evet. Gücü kime yeterse.
Yok, hayırlı olsun.
Sen mesela topçusun şimdi. <clears throat> Sen şimdi mesela şeysin. Kim ol? Szymański. Genç, dinamik, saldırgan, başarıya aç. Başkanın diyor ki ben
Ben kendimi Joshua King gibi tanımlıyorum.
olur. Başkanım diyor ki kulübün başkanı. Ben diyor varken olamayacağız. Ben de bu sene buradayım diyor. Ben şimdi neye nasıl motive olayım?
Hı. Ya bak dediğin şey şu. Katılıyorum. Zaten bence sezon devam ederken bir takımın başkanı ki bu takım e, Türkiye'nin en büyük iki takımından biri olsun. Bence en büyük takımı da.
Başkanı çıkıp şey dese, e, efendim işte Fenerbahçe'yi şampiyon yapmazlar, yapmıyorlar, geçen sene de yapmadılar, e, üstümüze oyunlar oynanıyor, hakemler falan filan. Bunlar devam ettiği sürece senin topçun da bunun üstüne oynar. Der ki başkan başkan pozisyonda kart çıkmadı, penaltı verilmedi, üstümüze oyunlar oynanıyor. Bırak topçuyu, teknik direktör de der. Çıkar bir gün biz ne oynarsak oynayalım, Fenerbahçe şampiyon zaten yapmazlar der. O zaman da ne oldu? Sportif başarı gelmedi. Senin burada başkan olarak yapman gerekeni açıklıyorum. Not alsın. Kağıdı, kelime, kağıdı, kağıdı kalemi eline alsın, açıklıyorum. Selef'in yorumlarını YouTube'da bugün hepsi var. Aziz Yıldırım racon. Yaz bak, orada çıkıyor hepsi. Açıp izle. Diyeceksin ki arada da arada da mizahşör yönünü konuşturacaksın. Diyeceksin ki ya sizin rahatınız da bizden iyi ya ha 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 falan böyle hani şakacı tavrını da
<laughs> Ne güzel hayatlarınız varmış sizin ya. <laughs> Allah bizim hayatımız stresli.
şakacı tavrını da koruyacaksın. Ama diyeceksin ki geçen sene bizi hakemler şampiyon yapmadı. O hakemlerin ya da bir hedef göstermeyelim. Bizi şampiyon yapmayanların geçen sene yüreği yetiyorsa bu sene de yapmasınlar. Bak. Bak şimdi. Anladın mı? Bak şimdi bak bu baskıyı gördün mü?
Bu başka aynen. Aynı şeyleri söylüyorsun aslında.
Baskıyı gördün mü? Şu an topçu titriyor, hoca titriyor.
Hı.
O- Bütün lig böyle bir domine ettin ligi. Adam geçen sene ne dedi? Ligi bitirmem dedi. Bak hedef göstermedi. Ligi bitirmem. Nasıl bitirmem? Federasyon başkanı, hakem, güç. Diyeceksin ki yürekleri yetiyorsa bu yıl bizi şampiyon yapmasınlar. Kim? <laughs> Kim? Kim yani? Mesela topçu da üstüne alınır. Ben geçen sene az oynadım. Şurada çakallık yaptım. Demek ki başkan bunu fark etti. Ya bu bak gerçekten.
Yani geçen sene şampiyon yaptırmayan ben miyim acaba diye sorar topçu değil mi?
Ha bir sorgular. Ben mesela çok işi olan adamın da başkan olmasına karşıyım. Bir tane Junior Aziz Yıldırım vardı. Çok başkan adayı bir çocuktu gerçekten. Desteklenmesi gerekiyor. Şimdi bu adamın bin türlü tantanası var. Başkan böyle idmanın ortasında şok baskı. Bir anda başkan gelecek, anladın mı? Bir anda başkan gelecek. Hoca böyle falan tedirgin.
O işi gücü olacak. İşi gücü olacak değil mi?
Ha sahaya bir girecek başkan böyle. Hoca falan tedirgin. İdmanın bitmesi kırk beş dakika kalmış. Hocayı yanına çağıracak başkan böyle elleri bağlı. İzliyor gözlük. Şeyini, mimikleri de anlamıyorsun. Gözlüğü de takmış. İdman bugün on birde değil ikide bitiyor. Bak. Bak. Niye? Geçen hafta üç iki yendiniz. Niye beş iki yenemediniz? Gibi.
Evet.
Gibi.
Şimdi mesela şu denseydi, bak ben sana söylüyorum.
Gibi.
Şu denmiş olsaydı bu hafta için ya da bundan ligin bundan sonrası için ya da bu hafta dense de olur. Kasımpaşa'nın üç bir yendiği Beşiktaş'ı kalkıp gidip siz de üç bir yendiniz.
Hı hı.
Siz Kasımpaşa'yla aynı mısınız?
Bunun, bunun bir bedeli olması lazım denseydi olurdu.
Denk takım.
Allah'ım Beşiktaş ne kötü. Fernando Santos gelmiş, hayırlı olsun bu arada. Ben severim Fernando Santos'u ama.
Hayırlı. Ronaldo'yu bekliyoruz. Ronaldo'ya buradan <laughs> o kadar da değil Ronaldo'ya buradan.
Selamlar. iki yüz ellide bir bayağı iyi ihtimal biliyor musun?
Ama bak Caner bir şey diyeyim mi sana?
Geleceğim, ekibim hazır demiş.
Bence bence çok iyi hoca.
Dostum.
Bak cidden çok iyi hoca. Harbiden iyi hoca ya. Jorge Jesus falan bunlar kim lan bunlar? Osuruktan hocalar. Bak hoca geliyor. Bak cidden hoca geliyor.
Fernando Santos mu? Tabii canım, hoca bayağı.
Şaşırtıcı. Mesela Beşiktaş bu kadar dandik bir dönemde böyle hoca getirmesi, hocaya yatırım iyidir. Bu sezonu salmışlar. Bunu anlıyoruz. En azından Avrupa potasında bitirelim hamlesidir bu.
Tabii.
Bence iyi. Gerçi hoca şimdi ligi tanıyana kadar da biraz tokatlanır ama iyi yani.
Yok ya. Fernando Santos iyi savunmacıdır moruk. Beşiktaş bundan sonra zor maç kaybeder.
Evet işte ben de ondan diyorum. Bu adam savundurur. Eric Bailly falan gitti gerçi ama şimdi e, devre arasında birazcık Latin topçu. Beşiktaş Latin topçuyla bir dinamizm, bir grafik yakalar. Hoca transferi.
Tabii.
Bu adam hoca tra- bu- hoca transferi yapar bu adam söyleyeyim ben.
Önemli değil. Şimdi Fenerbahçe ve Galatasaray eksik oyuncularla. Eksik derken işte stoper ikilisi yok.
Fred'le Becao ve
Fener'de Fred yok. Efendim İrfan yok. Mert Hakan yok.
Halil Halil Dervişoğlu'nun Galatasaray maçında maçın ilk dakikalarında rakip kaleciye karşı o müdahalesi sonrasında kırmızı kart görebilir miydi?
Osayi yok. Bu.
Kart görebilir miydi? Görebilir miydi? Görebilir miydi? Kart görse kırmızı mı olurdu? Göz görse.
Şimdi bu program için roller değiştik biliyorsun. Fener maçını ben izledim. Galatasaray maçını sen izledin. O yüzden bu yorumları sen yapacaksın.
Hiç izlemediysen kırmızı kart görüp atılmalıydı diyorum. Daha da maçın on beşinci on üçüncü dakikası falan yani çok kötü. Çok kötü iş.
Yani aynı şekilde Galatasaray'da da Icardi yok. Ziyech yok. Sanchez yok. Doğru mu?
Ziyech gitti.
Tabii.
Ziyech gitti.
Uçtu gitti birden.
Buradan Galatasaraylı kardeşlerime söylüyorum, el sallasınlar. Hakim Ziyech,
Bakan mı yok?
Zaha'ya Galatasaraylılar Ziyech'i unutsun. Zaha'ya hakim olsunlar.
Zaha'ya baksınlar değil mi?
Zaha da bak Icardi Micardi Arjantin'de bak bunlar enteresan işler. Enteresan işler.
Sakatlandı mı oraya gider zaten.
Torreira da garip garip storyler atıyormuş.
Evet, ayrılmış Madrid'den.
Atmasın böyle. Böyle işlerle uğraşmasın. Baksın oyununa.
Ayrılmış Madrid'den. Şimdi bu iki takımın bu kadar eksiği varken ben ikisinin de puan kaybedebileceğini düşünüyordum.
Bu kadar eksik dediğin.
İkisi de kaybetmedi ve farklı galibiyetler aldılar.
Ya farklı değil, yapma ya.
Şimdi burada
Biri
Farklı marklı arkadaşım. Handikap koydu mu koydu ikisi de.
Koydu da doksan artı bir ile doksan artı üç dörtte atılan iki golü bu adamlar sonuçta bir sıfır yeniyordu. Stoper gol attı. Bugün Galatasaray'ın iki tane golünü Abdülkerim Bardakçı attıysa biri vole. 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 Biri bayağı. Abdülkerim Bardakçı ne yapıyor? Her bölüm, her bölüm diyorum, bölüm oldu. Her maç üstüne bir şeyler koyuyor. Icardi yokluğunda santrfor çıktı herifin içinden.
bir milyon euro etmeyecek adam.
Yetmez, daha fazla yeter. Belki o anlamda demişlerdir diye düşünüyorum.
<laughs> Birincilik demedim, birincilik dedim.
Gibi.
Buffon iyi demedim, Buffon iyi dedim. Hayır.
Bielsa. Bielsa. İkisini de getiremiyorsun sonra.
Trabzon getiriyor bir de birini.
Ben o işi anlamıyorum ya. Edin Visca Visca diyorsun, <laughs> Trabzon oluyor. Bielsa diyorsun. Yok Bielsa demedim. Bielsa diyorsun. Onunla Trabzon oluyor.
Burada yani bak iyi ki tamam mı? Trabzonspor hem bir sayı hem bir elit sayı almadı farklı zamanlarda. Öyle de yapabilirdi.
Çok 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 tatsız olurdu ya. Gerçekten tatsız olurdu.
<laughs> Ee, burada önce konuya geri dönecek olursak sen dedin ya hani sportif başarı var da hani Fener gerçekten şampiyon mu yapmıyorlar diye. Aha cevabı sana.
Ben şeyi de çok bak ciddi söylüyorum kıskandığım bir olaydır. Neden? Fenerbahçe'nin böyle aşkla, sevgiyle böyle yana yana istediği forvet tipini böyle ihtiyacımız var ya bize bir gel bir sezon dediği forvet tipini Trabzon alıp bir de otuzar tane attırtması. Yani Sörloth'u Cornelius'u ya. Hadi bir tane buldun tamam baba bir tane buldun. İkinciyi nereden buldun be adam? Onu da buldun ona da attırdın ya.
Bunlar mesela şimdi mesela bizim burada acaba biz acaba Abdullah Avcı'yı hani hafife mi alıyoruz?
Abdullah Avcı çok iyi Fenerbahçe teknik direktörü olurdu. Neden olmadı bilmiyorum. Bak o da çok yakışırdı. Ee, beceremediler o işi. Alamadılar. Beşiktaş'a getirdiler. Beşiktaş'a gideceğine Fenerbahçe'ye gelseydi aynı o dönem içerisinde ben çok başarılı olacağım.
Fener'in tamam mı? Vardar eğlendiği sezon var ya.
Of.
iki bin on yedi mi o?
on yedi.
O günden beridir Fener'in başında iyi hoca var mı?
Yok işte ya. Onu da anlamıyorum Caner.
Aykut, Aykut Koku.
Yani
Ondan sonra Ali Koç dönemi zaten. Bir Jesus var biraz. Pereira sayılabilir biraz.
Koku Ali Koç dönemi lan. Koku zaten Ali Koç dönemi.
Ha?
Ben şunu anlamıyorum bak. Fenerbahçe transfer şampiyonu dediğimiz o iğrenç bir başlık var ya.
Tabii.
Onun şampiyonu olamıyor. Sezondan önce şampiyonluk ilan eden transferleri yapamıyor. Transfer yapıyor, hoca getiremiyor ya.
Tuhaf, enteresan, çözümleyemedim.
Yani bir de şey de değil yani. Bunu yapan ekip de çok uzakta değil yani. Her kulübün merkezi senden şu kırk kilometre falan uzakta. Bunu yapabilen kulübün. Çok da zor bir şey. Bak yani git oradan bak.
Ben yani getir bir adamı beş yıl, altı yıl sözleşme yap, imkan sağla, iyi ekip yapsın. Bir bak bakalım adam ne yapabiliyor. Yok hiç bizde.
Ben işte mesela şey düşünüyorum yani.
Ahmet gitsin, Mehmet gelsin.
Arka planını bilmeden söylüyorum ama.
Ulan bir şey diyeceğim. Bizim eleştirdiğimiz lafını bölüyorum da eleştirdiğimiz Kasımpaşa'dan ne olay var, ne fark var şimdi? Ahmet'i gönder, Mehmet gelsin. Mehmet'i gönder, Mustafa gelsin. Mustafa'yı gönder, Veli gelsin.
Tabii canım çık açıklama yap de ki onun yüzünden bunun yüzünden bilmem.
Ha.
Ne işte kendi anlayışın var, felsefen var, ne yapmaya çalıştığın bir şey var, ne kazandığın başarı var.
Ben bir şey beğeniyorum Fenerbahçe'de. Aziz Yıldırım döneminde bu olmuyordu. Hakikaten Ali Koç döneminde Fenerbahçe bence sportif başarı olmasa da Avrupa'nın eee, gözünde bir kulüp oldu. Konferans liginde de mücadele etse, Fenerbahçe bugün kazansa da kaybetse de dikkat çekiyor takım olarak. Fenerbahçe eee, Avrupa'nın büyük kulüplerinin scouting ekipleri tarafından sürekli kontak halinde.
Evet.
Belki hiç bu kadar büyük kulüplerle telefonlaşma, mailleşme olmayan Fenerbahçe şu an Avrupa'nın en büyük kulüpleriyle sürekli dirsek temasında. Bundan dolayı ben Ali Koç'un tek bak takdir ettiğim şeyi Altay'ı Manchester'a güzel iş. <laughs> Arda Güler Real Madrid.
Ama alt, bak o öyle çok iş var hacı. Altay var, Elif Elmas var, Kim Min-jae var.
Elif Elmas bak Attila Szalai gidemeyeceği sezonda çaktılar bak.
Şu
Geçen sezon on beş eden adamı yediye sekize de olsa bir şekilde Hoffenheim'a mı ittirdiler? Ne yaptılar?
Kosovalı forvetin adı neydi?
Kötü takıma gitmiyor. Ha?
Kosovalı forvetin adı neydi?
Vedat mükemmel iş abi.
He, Muriqi.
Kim Min-jae bugün dünyanın en iyi beş stoperinden biri herif.
Kore'de yılın sporcusu mu öyle bir şey seçilmiş lan?
O normal yani. Fenerbahçe'deyken de seçilmişti galiba. Yani eee, inanılmaz işler. Elif Elmaslar, işte Serdar Dursun mükemmel ya gerçekten. Arda Güler olayı harika.
Evet, Arda Güler olayı falan.
Yani Ferdi Kadıoğlu bak bugün Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe.
Yapıyorsun. Mesela aynen bundan sonra mesela gelecek haber şey. Ferdi gidiyor haberi gelecek mesela. Arsenal'e çakacaklar Ferdi.
Ferdi bak devre arasında büyük bir kulübe transfer olabilir. Olmazsa Ferdi bir şekilde şampiyon olup gitmek istediğini söylemişti o çocuk bu transfer döneminde. Ferdi bir şekilde bu sezonu Fenerbahçe şampiyon bitirirse çok ciddi bir e, Avrupa takımına direkt bak asansör takımı olmadan direkt çat diye gidecek. Mükemmel bir olay. Çünkü denendi. Fenerbahçe'den Real Madrid'e. Arda Güler bu arada çok enteresan bir topçu.
<laughs> Gerçekten çok enteresan.
Arda Güler'i izledim. Arda Güler'i izledim. Bir dahaki izlediğimde benim memleketim değil ama oralar. Memleketten getiren bir arkadaşımdan yarım kilo Antep fıstığı alırım. Rica ederim Arda Güler'in maçını izleyeceğim derim. Kırmaz verir.
Tabii. Doğru.
Öyle.
Şimdi Evet.
Öyle.
Burada tabii mesela Fenerbahçe'nin bugünlerini çok kötü anıyorsun sürekli olarak. Biz de büyük ihtimalle iktisadi durum falan da iyi değil. Bir sonraki gelen yönetim de bunun sıkıntısını çekecek. Ee, bu, yani bu sene şampiyonluk gelmezse filan özellikle. Ama
Özür diliyorum, bir şey soracağım. İktisadi durum iyi değil diyorsun. Gelir gider dengesinde Fenerbahçe iyi bonservis bedelleriyle ki bu dönem bence Szymański, Ferdi, Osayi, e, İsmail Yüksek belki bu gibi isimlerden ki mevcut elde kalacaklardan Mert Hakan Yandaş, İrfan Can Kahveci belki, Edin Dzeko misyonunu tamamlayıp gidebilir. Batshuayi e, yani bak geçen sene iyi sattın.
para kazanabilir diyorsun değil mi?
Bu yıl da
Tamam. Şimdi para kazanacaksın da yerine koyman için bir daha para harcaman lazım ya. O oraları tutturamayabilirsin. Önümüzdeki gelecek yönetim... Oğlum Fikret Orman yönetimi de çok öyle gözüküyordu.
evet ama şimdi Fenerbahçe'nin bu yılki e, tabii ki göstermediği rakamları bilmiyoruz. Ama baktığın zaman Fred'ler bilmem neler bunlar bedavaya gelen adamlar. Beklere para harcamadın. Bekler kendin bek ürettin iki tane. Beka Djiku. Beka beleşe mi geldi? Djiku bele bir ikisinden biri beleşe geldi.
Neyse.
En pahalı transfer Livakovic mi lan?
Bir şey anlatacaktın beni ya.
Yo, o da sözleşmesi bitti galiba.
Bir şey anlatacağım zaten hastayım dur ya.
Özür dilerim ya, anlat. Fenerbahçe iyi para kazanabilir evet.
Kazanabilir eyvallah da yerine de doldurması lazım. Yani bir de şu anda gerçekten ne var ne yok bilmiyorsun. Yani sonra bir adam gelip de ya bu da bizim şahsi meselemizdir derse uğraşırsın yani. Onu demeyecektim abi. Şimdi işler kötü de gitse tamam mı?
Hı hı.
Belki de bundan beş sene sonra bakıp şey diyeceksin. Evet ya yani biz işte Aziz Yıldırım döneminde tesisleştik, müteahhit olduk, işte her şeyi yaptık, altyapımız hazırdı.
Üniversite açtık.
Ee, Ali Koç döneminde işte yani Aziz Yıldırım döneminde de vardı tabii bu da. Ali Koç döneminde artık böyle Avrupa tarafından bilinen başaltı takımlardan bir tanesi haline geldik. İyi veya kötü. Bizim işte oyuncu satabileceğimiz, iyi ticaret yapacağımız ortaya çıktı.
Hı.
Ha, bu başkan döneminde de ben bu U E F A'yı almaya oynuyorum artık diyeceksin belki.
Yaşa.
Hı.
Bence olabilir.
Yani bu çok da hani her şey çok kötü gidiyor Fener için de belli ki daha sonra toparlanacaktır. İyi yönetim gelirse.
Yani ben bugün Fenerbahçe gönül rahatlığıyla eee, lig için konuşmuyorum bak. Avrupa standartlarında konuşuyorum. Tabii o seviyeye gelmesi için çok yolu var da. Nedir? Bir Porto, bir Dortmund, bir Ajax
Oğlum ya bir şey diyeyim mi? Lan Molde olsan okey lan. Molde değilsin şu anda.
değilsin. Ama yapı olarak elindeki bir de oyuncu havuzuna göre bence bu satışlar da yapılınca diyecekler ki lan bu herifler ne yapıyor, ne ediyor? beş altı tane topçu çıkarıyor ki işin kolayı vardı eskiden. Giderdin abi Brezilya'dan, Güney Amerika'dan getirirdin, tık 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 verirdin. Şimdi bak Fener'dekiler öyle de değil. Türk topçu yetiştiriyor. Polonyalı buluyor. Garip Kosovalı.
Türk topçu yetiştiriyor dediğin kim ya? Senin Ferdi mi?
Türk, evet, Ferdi Arda.
Yani Ferdi geçen gün ilk defa Türkçe konuşmuş galiba da.
Ferdi
Yani, yani altyapıdan çıkmış gibi de anlatma istersen. Yani Ferdi eyvallah Türk de altyapıdan da çıkmadı. Ondan söyledim bu lafı.
olabilir. Ajax'ın bize arma
İsmail Yüksek mesela de. İsmail Yüksek olabilir. Yani bugün bugün Fener'in iki tane golünü düz yemiş olabilir bu arada bence.
İsmail Yüksek
Bir Dzeko'ya çıkaramadığı pas, bir de Cengiz oynamadığı pas.
İsmail Yüksek yedi yedi bu bugün.
Bir kere direkt yedi onları.
Bugün iyi değildi, bugün iyi değildi. Bugün iyi değildi. Yani var, var elinde bir potansiyel var bence ya. Kötü değil. Yani Jayden Oosterwolde Ferdi Kadıoğlu satıldığında sol beki domine eder. O da bir iki sene sonra çok büyük paralara gider bence.
Allah. Görmüyor yani ben.
Ya bir de şey oluyor Caner, yani sattıkça e, mal A kalite gidiyor, tamam mı? Bakıyorlar böyle, ulan şimdi bu Çin malı değil, Avrupa malı diyorlar. A kalite mal diyorlar. Bu sefer önümüzdeki sene senin bir Türkiye pazarı bir e, şey vardır ya, maksimumu. Abi yirmi milyon euro bugün altı yüz elli milyon T L eder. Uf, paraya bak. Şimdi ne diyebiliyorsun? otuz, otuz beş, kırk bu rakamları konuşabiliyorsun. Zaten e, topçu transfer pazarı şişik. Seni ucuz pazar yapıyorlardı. E sattın tuttu, sattın tuttu. Artık şey de olabiliyorsun yani. Bugün Fenerbahçe Ferdi için otuz kağıt isteyebilir. Szymański için zaten otuz falan çok ucuz Szymański için.
Ne isteyeceksin değil mi Szymański için? Ne isteyeceksin?
Belli değil herif. Çok enteresan bir herif.
Yani işte iki tur atlasa konferansta Fener çok daha acayip şeyler olacaktı.
Of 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 of.
Neyse diyorum ya, yani benim aklımdaki Fenerbahçe için en iyi senaryo bu. Ben bu sene başarı beklemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ali Koç'un da dediği gibi yani Ali Koç varken şampiyon olamaz. <laughs> Ama bunun diğer insanlarla pek bir alakası yok yani.
Peki sorsalarmış ona. Konferans liginde olabilir mi? Hadi Süper Lig'de olamıyor başkanım. Konferansta olur mu diye sorsalarmış.
Hmm. Değil mi mesela? Hani eyvallah tamam ama
E Avrupa'da kim var? Kim üstüne kim oynuyor senin Avrupa'da? Bana onu açıkla. Tamam hadi Türkiye'de tamam okey. Avrupa'da ne iş?
yani niye hiç bir tane bile başarın yok şu zamandır? Yani en başarılı sezonun bu sene olmasını bekliyorsun.
Ya, ya ne Nordsjælland'la mı oynadık biz?
Zaten mesela şey çok açık acı.
Neyle oynadık lan biz?
İlk defa bu sene top oynadın oradan belli. İlk defa Avrupa'da kafayı göstermeye çalışıyorsun. O da konferans liginde.
Yani genel itibarıyla baktığımızda Icardi yokluğunda Galatasaray ee, ama Icardi varlığında da öyleydi. Bir tık kaotik bir durum var gibi Galatasaray'da ki bu kaotik dönemde e, üç sıfırlık, yani sonuçta skor tabelasında üç sıfır yazıyor. doksan artı bir ile dörtte atılmasının şeyi yok.
Üretkenlik Zaha'dan bir denendi. Üretken olmaya çalıştı. Bireysel yeteneğe dayalı bir oyun. Takım oyunundan bireysele dönmek zorunda kaldı haliyle. E, Torreira'nın özel hayatındaki problemler falan filan. Kerem Aktürkoğlu zaten yirmi beş bölümdür e, dengesizliği hakkında konuşuyorduk. Gel gelelim benim takıldığım nokta ve orada yarım kestiğim Okan Buruk sabah idmana geldiğinde e, Icardi nerede, gelmiyor mu diye sorması, Icardi'nin de Arjantin'de olması.
Hı hı.
Ee, şimdi ne oldu burası? Ahıra mı döndü bir anda kulüp?
Değil mi? Ziyech diyor, diyor Icardi yok, hayır olsun değil mi?
Ne oldu yani? Ne oldu şimdi? Ne yani? Tamam, kaliteli ayakları var. Takım bir şekilde maç kazanır. Okeyim ben, bunda sıkıntım yok. Fakat yani bu gidişat e, ya şeye de çıkabilir olay bak. Bunu yapıyor bazen oyuncular ki Beşiktaş'ta da yapıldı. Beşiktaş şampiyon bile bitirdiği sene oldu böyle. Galatasaray'da da oldu. Icardi bir ay kaybolur. Galatasaray Fenerbahçe'nin iki puanın arkasında olur. Icardi bir buçuk ay sonra döner. Baba tak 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 sallar. Bir anda Galatasaray şampiyon bitirir. Icardi de şampiyon takımın santrforu oluverir yani. Bunları da gördük. Ha, önümüzde Avrupa Ligi var. Avrupa Ligi'ni e, istemiyor demek ki ki bence Avrupa Ligi'ne aday olabilecek bir kadroydu tutsa e, takımı hoca. <coughs> Ama Ziyech'ten çıkıp anladığım kadarıyla Tete üzerinden e, Barış Alper, Tete, e, Zaha, Kerem Aktürkoğlu, Mertens'i geri kazanma projesi, Torreira, e, Oliveira ve e, diğer çocuklar Kaan Ayhan, Kerem, Ak- e, Kerem neydi? Demir neydi? Ne Demir'di lan?
Bir bay.
Ha?
Bir bay.
Ha, Demirbay. Demirbay. E, Icardi'nin yanına belki devre arasında bir tane yancı forvet ya da Icardi'yi gönderip as forvet.
Evet. Şey var ya.
Yani bu takım ya Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez ikilisi zaten bence Avrupa Ligi'nin en iyi stoper ikilisi olabilir.
Deli saçması şey var ya, turnuva var ya, iki senede bir Afrikalılar oynuyor.
Angelino'yu bak, Angelino, Davinson Sanchez Portekizli mi?
Yok, ikinci forvet orada takımın.
Afrikalı. Kim o ya?
Bakan bu.
Lan Bakambu'yu ben unuttum bile ya. Herif yoktu yoktu. Gol attı bir de. O kadar iş yaptı. Bakambu yok. Bakambu nereli lan? Kongolu doğru. Uçakta gözüküyor uygulamada. Çok tatlı. Bir e, şey koymuşlar. Simge koymuşlar yanına.
Hı.
Ee, Ziyech de uçakta gözüküyor ama değil. O iş yalan.
O da Afrika'ya gitmiş diyorlar ya.
Hayırlısı, hayırlısı. Kolombiyalı bir Davinson Sanchez'imiz var gibi. Yani burada takım
Hatta üst üste koyarsan yüz dolarlık banknotları üst üste koyarsan yedi metre yapıyormuş.
güzel, tamam.
Tamam mı?
Çok güzel. Teşekkür ederiz ChatGPT. Yani Galatasaray
Bir saattir hesaplıyor burada, ona bakıyorum ben de.
Galatasaray yani para verdiğin hali bu kadar yavaşsa eyvah eyvah.
Yok ya, bir tane çıkardı.
Galatasaray
Beğenmedim onu. Dedim sen bana detaylı bir hesaplama yapsana.
Bakan buyla peki. Icardi Bakan bu ikilisi ya formda Bakan bu ve Icardi Avrupa Ligi'ni alır bu arada ya. Almaz diyemem yani. Alabilir. Açık konuşmak gerekirse bence Galatasaray'ın kadrosu hala iyi. Ziyech gittikten sonra da iyi. Gitsin. Bir şey değişmeyecektir diye düşünüyorum. Ee, bazen bazı transferlerde aradığımızı bulamıyoruz. Ya bu Ziyech'e Ziyech'e göre Juan Mata'yı tutsaydılar bari. Arada orta keserdi, gol attırırdı.
Mehmet Mata da gitti değil mi?
Ki adam bir sene içinde iki kere şampiyon oldu biliyorsun. Çin'de mi oldu? Bir yerde şampiyon oldu. Hem Galatasaray'da oldu. Gitti beş ay sonra tekrar şampiyon oldu. Öyle büyük. Öyle büyük herif. Tamam yeter.
Yeter mi?
Yeter yeter. Ne?
İyi hadi. Sizleri çok seviyoruz.
Ay.
Güzel anlattın ha Fener'i. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben hastaydım diye çok konuşmadım bugün.
Ağ- Ağzıma sağlık.
Allah boğazlarım perişan.
Öyle bir işte bir sponsor bulsak biz de ona göre bir format konsept. Efes olur, Carlsberg olur, Tuborg olur.
Yani bulamayız ki bu kadar iki yüz elli izlenmeye ne bulacaksın babuş?
Yeter. Adam olana çok bile ya. Potansiyel beş yüz müşteri daha ne lan?
Var olanların içmediğinden eminsin yani.
Nasıl?
Yani var olanların halihazırda sponsor alacağın kişinin müşterisi olmadığından eminsin, doğru mu?
Hayır, benden görüp içecek. X firma içiyormuş. Aa bunlar bunu içiyor lan. Aa demiş gibi düşün yani.
O zaman biz Powerade içelim moruk. Kimse Powerade içmiyor.
Bu arada Powerade sponsorluk için arasa açmaya da bilirim, kusura bakmasınlar ya.
Niye ya?
Yani şık değil. Yeni bir tane enerji şirketi vardı. Kırmızılı falan. O olabilir. Onlara okey. Ya zaten yerli malı, yurdun malı. Bulursun sen onu. Bul bakalım. Hemen buradan bir selam.
Ne dedim bir daha söyle.
Ha?
Ne bir daha söyle.
Kırmızı renkli bir enerji firma şey, içeceği yerli.
Yerli oldu emin misin? Hel mi? Hel mi?
He.
Hel Macaristan malı oğlum.
Nasıl Macaristan malı ya?
Hel'in üstünde Made in Europe yazıyor ya. <laughs> Hırvatistan'da Allah'ım inşallah doğru okurum. Sikso diye bir şehir varmış, orada üretiliyormuş.
Hell Enerji diye mi yazılıyor?
Ha, hell.
Ciddi olamazsın ya. Evet.
Ben şimdi bu Sixo nasıl okunuyor diye Translate'e soracağım.
Ben tahmin edeceğim. Sigzo. Sigzo. Sigzo.
Duyuyor musun sen?
Duymuyorum. Sigzo ya da Sigzo'dur.
Sixo diyor.
Sigzo. Olabilir. Ya şu Hell bize bir sponsor olsun işte.
Yayına veremedim. Evet. Çizdirdim sonunda. <laughs>
Hell bize sponsor olsun. Avrupa maçları için olsun. Ee, biz de iç saha maçlarında Welcome to Hell diye açalım. Rakip saha, e, rakip şeylerimiz için. Rakiplerimiz için.
Açalım. Şakır şakır içelim diyorsun.
Yani sonuçta Fenerbahçe'de Galatasaray'da Welcome to Hell diye koreografi hazırlıyor.
Seviyoruz. Yok mu kış yok. Şeyler seviyoruz. Neyse. Kapatıyorum kaydı.
Kapat ışığı, kapat kaydı. Kapat ışığı, ver müziği, kapat. Güle güle.